Selam, ben Izayoi Nonomi. Bayağıdır video atmıyorum, değil mi? Çünkü gündemden uzak kalmaya karar verdim. Gündem o kadar çok sensitif ki son zamanlarda bir sürü öğrenci coglanıp gözaltına alınıp bazıları ise tutuklanıyor. Bu nedenle gündemden uzak durup bir kişiyi eleştirmeye karar verdim. Tabi editörümün isteği üzerine. İsmi Mesut Özil, bir futbolcu. Kişi ne yapmış olabilir düşünürseniz bunun detaylarını videonun sonlarına doğru, yani ortalarına doğru anlatacağım. Ama bundan önce Mesut Özil kimmiş? Şimdi bunu anlatayım. Izayoi Nonomi sunar. Mesut Özil. Mesut Özil kimdir? Mesut Özil onun mevkisinde oynamış Türk asıllı Alman eski futbolcudur. Teknik becerileri, yaratıcılığı, pas becerileri ve vizyonuyla tanınan oyuncu kendi kuşağının en iyi orta saha oyuncularından ve oyun kurucularından biri olarak kabul ediliyor. Aynı zamanda geniş orta saha oyuncusu olarak da görev yapmıştır. Burada Almanya adına toplam 2009 İsveç takımına karşı altın, 2012 Polonya Ukrayna'da bronz, 2010 Güney Afrika'da bronz, 2014 Brezilya'da altın kazanmıştır. 9 yıl boyunca Almanya formasıyla giymiş ve çıktı 92 milli maçta 23 gol atıp 40 asist yapmış ve buna ek olarak Almanya milli takımının 2014 Dünya Kupası'nı kazanmasında da doğrudan katkı sağlamış. Ancak Almanya Futbol Federasyonu DFB ve Alman medyasının ayrımcılık ve saygısızlık yaptığını ihtar ederek 2018'de milli takımdan emekli olduğunu açıkladı. Diğer organizasyonlar göz önünde alındığında Avrupa Futbol Şampiyonu, Dünya Kupası, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Bundesliga, La Liga ve Premier Lig'de asist kralı olan tek oyuncudur. Özil, 2006 yılında doğduğu şehrin bir takımı olan Bundesliga'da mücadele eden Schalke 04'e transfer olarak profesyonel futbol kariyerine başladı. Ardından 2008 yılında bir başka Bundesliga ekibi Werder Bremen'e transfer oldu. Almanya ile 2010 Dünya Kupası'nda gösterdiği performans ile Ağustos 2010'da La Liga takımından Real Madrid'e transfer oldu. 2013 yazında transfer döneminin son gününde Premier League takımından Arsenal'ın kulüp tarihinde bir oyuncu için ödediği en yüksek bonservis bedeli olan 42,5 milyon euro karşılığında bu takıma transfer oldu. Ayrıca Mesut Özil bu transferiyle Real Madrid'de tarihindeki en fazla kazanç sağlayan 4. futbolcu olmuştu. 25 Ocak 2021 tarihinde Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. 11 Temmuz 2022 tarihinde Fenerbahçe ile sözleşmesini karşılıklı olarak feshetti. 14 Temmuz 2022'de İstanbul Başakşehir ile 1+1 yıllık sözleşmesi imzaladı. 22 Mart 2023'te futbolu bıraktı. Kısacası Mesut Özil toplamda bir sürü maç kazanarak kendisi bu futbolda oynayarak kendisi 2022'de futbolu tamamen bıraktı. Çünkü Fenerbahçe'ye girdiğinde Fenerbahçe eskiden onu istiyordu. Çünkü çok iyi bir futbolcuydu. Okuduğum, benim söylediğime göre.
Ama ne yazık ki Fenerbahçe aldığında o 30-40 yaşlarına gelmesi sebebiyle iyi oynayamıyor ve iyi gol atamıyordu. Bu nedenle Fenerbahçe olan anlaşmalarını feshetti, Başakşehir'e geçti. Başakşehir'den sonra da artık tamamen oynayamayacağı için futbolu bıraktı. Çünkü o eski performansa sahip değildi. Ama bu serüvenin sırasında da 1 lira işte girişlerini de söyleyebilirim. Ne yapmış olabilir? Gelin şöyle bir geçmişe bakalım. Geçmiş dediğimde 2018'e gidiyoruz. O zamanlar İngiltere'deydi. Bir gün İngiltere basınına büyük bir haber düştü. Bu haberde ne var? Bu haberde bir kamera görüntüsü paylaşılıyor. Kamera görüntüsünde futbolcular ve içinde Mesut Özil'in bulunduğu bir klapta bir uyuşturucu madde aldıkları gözüküyor. Ve bu uyuşturucu maddeyi Hippie Crack adını veriyorlar. Bu madde hem güldürmeyi hem de cinsel gücü arttırıyor. Detaya gelecek olursak Arsenal'li futbolcularla birlikte 70 kadın da mekanda bulunduğu belirtilmiş. 70 kadın. Ve bu olay Londra'daki özel club'da partide geçiyor. Burada futbolcu başına yaklaşık 35 bin euro, ki bu 205 bin TL'ye geliyor, mal bilgisi verilmiş. The Sun Parti'deki kadınlardan biri yaptığı bir röportaj veya bir görüşme yapmış. Ve bu röportajda şöyle denmiş. Happy Crack'ın olduğu balonları tüm oyuncular kullanıyor ve etkileniyorlardı. Gazdan çekenler kafayı buluyordu. Gazın içeriği birazcık sert. Dil balondan büyük bir hava aldıktan sonra bilincini kaybetti ve koltukta uyuyakaldı. Kıvırcık saçlı genç bir oyuncu, ki burada bir oyuncudan bahsediyor. İsmi yabancı olduğu için okumaktan zorluk çekiyorum. Gazdan aldıktan sonra önce cesurlaştı, ardından durumu kötüye gitti. Bilinci tamamen kapandı ve koltuğun köşesinde kaldı. Böyle sporcuların bu halde olması çok şaşırtıcıydı ifadelerini yer vermiş. Yani burada demek hani gidiyorsun kardeşim, futbolcu serüveninde neden uyuşturucu kullanıyorsun? Hani amacın ne? Hadi eğlence desem tamam ama kullandığı uyuşturucu uyuşturucu değil. Bir gaz. Bunu balondan çekip kendileri kullanıyorlar. Ben hani yakıştıramadım ama hani şu an pek şaşırmaya gerek yok ya, değil mi? Burada başka futbolcular da var bet sitesi reklamı veren özellikle. Kadar bir onlar da başka bir seviye. Ama şu an bizim konuştuğumuz konu o değil. Konu bu. Özellikle uyuşturucunun kullandığın, yani kendine zarar vereceğini bile bile bu uyuşturucuyu kullanman çok saçma değil miydi Mesut'cum? Hani düşünsene, kendi sağlığını düşün en azından, kendi şeyini düşün. Sırf birkaç kadın uğruna bunu yapmak bence çok saçmaydı. Özellikle diğer futbolcularla beraber. Çok ilginç değil mi ya? İnsanlar bazenleri bir kadın uğruna ve başka bir şey uğruna bir şey bunu yapabiliyorlar. Şunu düşünün. Bu olay Türkiye'de olsaydı ne olurdu? Büyük ihtimalle şahıs gene cezaevine veya hapse gönderilirdi değil mi? Ama şunu söyleyeyim, şaşıracaksınız. Arkadaş AKP taraftarı. Bu ne demek oluyor? Her ne kadar hapse boylayacak büyük bir suç işlese bile bir iki gün sonra serbest. Çünkü reis arkasında reis. Bu nedenle bizim ülkede direkt serbest kalırdı. Gündemden atmaya çalışırlardı yani. Gündem düşene kadar içeride tutarlar.
Ondan sonra dışarıya çıkarırlardı. Yani arkası sağlam. Peki CHP'li olsaydı içeri aldıktan sonra adamı yemeyeceği işkence kalmaz. Öyle söyleyeyim. Bizim ülkede olsaydı böyle olurdu ama büyük ihtimalle İngiltere'de cezası kesilmiş. Neyse. Başka ne yapmış olabilir? Gelin bakalım. Kendisi 23 Şubat 2025'te AKP'ye katılıyor ve AK Parti MKYK üyesi oluyor. Bu yakın zamanlarda sizce ne oluyor? İstanbul Üniversitesi Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal ediyor. Nasıl bir tesadüf değil mi? Katıldığı zaman da diploma iptali falan. Ve özellikle şahıs katılımından bir ay sonra olan boykot çağrılarını, Özgür Özel'in boykot çağrısı tabii ki bugün boykot günü. Bu nedenle hiçbir ekonomik harcama falan yapmadık biz de bugün. Sizin olduğunuz gibi. Kendisi bir tepki vermiş buna. Demiş ki boykot demek milli ve yerli markalarımıza zarar vermek.
Allah Allah ya. Öylemiş kardeşim. Öyle miymiş? Vay be, ben bilmiydim ya.
Kardeşim biz boykotu neye yapıyoruz? Bu iktidar tarafında olan markaları zorla muhalife çekmeli ve iktidara geçmek isteyen muhalif markaları da ondan vazgeçtirmek amacıyla yapıyor. Ki sizin gibiler zayıflasın diye. Çünkü son zamanlarda hatta biliyorsunuz ki olan olaylar olsun, Ekrem İmamoğlu tutuklama olayları olsun çok fazla kişi protestoya soktu. Bu olayların yanı sıra bir sürü öğrenci tutuklandı. Özellikle son zamanlarda hatırlıyorsam 301 öğrenci tutuklanmış ve cezaevine gönderilmişti. Şu anki iddialara göre ise öğrenciler cezaevi içerisinde ailelerini göremiyorlar veya orada büyük ihtimalle işkence görüyorlarmış. Çünkü sırf CHP'li oldukları için, sırf anayasasındaki maddeki haklarını kullanmaya çalıştıkları için, protesto haklarını kullanmaya çalıştıkları için. Ve bu şahıs bunun yanında boykot çağrılarına tepki gösteriyor. Peki Özelciğim, ben sana şu soruyu sorayım. Sen 2018 yılında oradaki club'da niye uyuşturucu kullandın kardeşim? Oradaki club'da ne yapıyordun abi? Hani ben bunu sana sormayı çok istiyorum. Yani çok merak ediyorum. Orada 70-80 kadınla ne yapıyordun? He? Bana bunun sorusunu cevap ver. Ya abi git Twitter'da adam akıllı cevap. Büyük ihtimalle AK Parti'ye katılırken bunu bir göz önünde bulundurmadılar. Bulundursalar bile büyük ihtimalle kenara atmışlardı şu düşünce. Aman ya ne olacak adam İngiltere'de yapmış falan filan. Ama bence gene büyük bir suç bu. Ve bunun cezasını çekmesi lazım. Öyle boykot boykot çağırsın tepki ver ama kendi geçmiş hayatından olan bu olaylara gelince sessiz kal. Çok güzel ya böyle şeyleri saklamaya çalışmak. Ama insanlar unutur, sosyal medya unutmaz. Hatırlatayım. Her ne kadar bu haberler silinmeye çalışılsa da sosyal medyada içerisinde arşivleniyor. Yani istediğiniz gibi hatırlıyorsam büyük ihtimal bir tarih değiştirmeye bir olayla siz bunları bulabiliyorsunuz. Yani her ne kadar bir olay olsa ve bu silinip örtbas edilmeye çalışılsa da arşivlendikleri için bunları bulabiliyorsunuz. Yani bir şekilde yükleniyorlar. Arka tarafta saklanıyorlar. Gizli bir memory var herhalde. Ya, bilmiyorum. Sunucular nasıl işliyor ama arşivlenmiş yerlerden bulabiliyorsunuz. Hani o Yapılan gönderiler silinse bile sen onları gidip arşivlenmiş bir şekilde bulabiliyorsun. O gönderiyi sen orada silsen bile sosyal medyada o silinmiyor. Bir de bir tane video var. Videonun başlığı ise yine haklıydı. Fatih Terim'le alakalı. Bunu da paylaşan bir Galatasaraylı. Bu video pek bir yorumum yok. Çünkü biliyorsunuz ben o kadar futboldan falan anlamıyorum. Ama bildiğim tek bir şey vardır. Galatasaraylılar genellikle şike kullanıyor ve kullandıkları şikede genellikle hakeme para veriyorlar ki hakem onların tarafını tutsun.
Siktir lan.
Bu yorumu ben kendi editörüme bırakıyorum. Kendisi büyük ihtimalle bunun üstüne bir yorum yapar diye düşünüyorum. MKYK olarak görevini falan yapmaya başlamış bile arkadaş. Gençlik kolları başkanım bak. O tırnak içinde gençlik kolları. Şu an senin o gençlik kolu olarak yaptığın şeyler ne oluyor biliyor musun? O gençlere ne oluyor biliyor musun? Abi zorla cezaevine çıkıyorlar. Ben bir tanesine bak. Matris cezaevinde bir 30 kişilik odada 60 kişi kalıyor. Ve bunların hepsi yerde yatmak zorunda kalıyor. Gel bunların sorunlarını çöz. Olmaz. Gösteriş yapmak amacıyla bir 50 saniyelik video çekmişler. Orada adamları ikram ikram dağıtıyor. Ulan onu bunu bırak. Git orada gençlerle uğraş. O gençlerin durumuna bak. O gençlere biraz sözünü mözünü dinle. O gençlerin derdini tasını dinle. Ama olmaz. Yapmayacak. Türkiye milli takımına girip Alman milli takımına giren ve Türkiye milli takımını gol atıp ona gülümseyen bir kişiden ne beklersin ki? Ki özellikle AK Parti'nin bu kişiyi alması bile şaşırılacak bir şey değil. Ben size söyleyeyim. AK Parti kimi almadı ki? AK Parti'nin içinde Afganlısı var, Suriyelisi var. Hani şu an bir ayıklama açılsan içinde 5-6 Türk anca vardır. Ben hani bunu düşünüyorum. Valla daha fazla konuşmak istemiyorum ve ben bunu burada noktalıyorum. Bazı yerlerde kekelediğim veya yanlış söylediğim sözlerim varsa kusura bakmayın. Siz de artık yorumlarda düzeltirsiniz beni. Bir sonraki eleştirme videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nonomi kaçtı.